Alayım. Çok çok kar yağdı. Biz de Ahmet'le beraber kardan kadın yaptık. Herkes kardan adam yapıyor. <laughs> Biz de kardan kadın yaptık.
Herkes kardan adam yaparken biz de kardan kadın yaptık.
Başörtüsünü, eşarbını da bağladık. Bir de atkı. Havuç bulamadık, patlıcan taktık ağzına. <laughs> Kardan kadının. Çok hoş olduğunu düşünüyoruz gerçekten. Ona bir manita bulacağız şimdi kardan adamla. Çocuklar olursa yaz ayında erirler diye düşündük.
Yani.
Alaska'ya göndereceğiz kargoyla.
Tabii.
Umarım siz de beğenirsiniz. Ön tarafa çevirelim kamerayı Ahmetciğim. Arka tarafa çevirelim miyiz Ahmetciğim? Şu an iyi yani. Burası iyi yani gördüğünüz gibi. Bura dolu şu an. Yani şöyle gösterelim.
Çocuklar cıvıl cıvıl.
İnsanlar, teyzeler, halalar, amcalar. Burada herkes burada yani.
Ne yapayım?
O kar oynuyor herkes burada.
Kar keyfi.
Şöyle tekrar göstereyim. Evet bak kardan manitayı bulduk sanırım orada. Birileri yapıyor. Şu an yapıyorlar. Şu an yapıyorlar zaten şu an. Aynen. Evet burada da minik afacan var. Evet şöyle görüyorsunuz. Kardan ablalar da kar oynuyorlar. Evet. Hep beraber biz kar oynuyoruz beyazlar içinde. Ahmet de burada Jacob papağanını kaybettiği için onu arıyoruz biz, Jacob papağanını.
Onu arıyoruz. Joko'muzu arıyoruz.
Şu an mübarek gösterelim mübarek yerimizi. Cami burası. Burası Ağaçlaraltı Camii. Geçmişi çok eskidir. Yıllara dayanır, asırlara dayanır.
Büyük Piyale Camii.
5 asırdan fazladır. Bu cami buradadır. Burada yapılmıştır. Öyle yani kısaca. Hoşça kalın. Sağlıklı karla kalın. İnşallah ayakkabınız ıslanır. Botunuz ıslanır. Poponuza yağmur suyu değer, kar suyu değer pardon. Heyecanlandım biraz, kusura bakmayın.